Selamünaleyküm arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün size biraz bıldırcın ve keklik yavrularım hakkında bir şey anlatacağım. Ee, öncelikle çıkım hakkında biraz bir şeyler söyleyeyim. Çıkım e, Allah'a şükür çok güzel geçti. E, döl oranı bıldırcınlarda beklentimden çok daha düşüktü. E, ama bu çıkımdan sonra ölen olmadı. Şurada bir sakatımız var. Şöyle göstereyim. E, dengesini tutamıyor. Mesela yani bazen kalkıyor. Allah'tan yani yüz tam böyle sırtın üstüne yatmıyor. Tam sırtın üstüne yatsa büyük bir ihtimal boğulup ölecek zaten. Ee, böyle duruyor. Ondan sonra işte yani sıkıntı var. Büyük bir ihtimal sol veya sağ bacağında birisi daha büyük gibi geliyor bana, veyahut birisini tam açamıyor. Ee, ama onun haricinde Allah'a şükür başka bir sıkıntımız yok. Ee, çıkım e, bende on sekiz gün sürdü. Tabii bu e, on altı ile on sekiz gün arası zaten deniyor çıkım. Bazen on beş de olabiliyor, on dokuz da olabiliyor. Yani en kötü ihtimal yirmi de olur ama yani yirmiye kadar, yani yirminci güne kadar da beklemek biraz, yani büyük bir ihtimal yirmiye kadar bekleyen bir şey çıkmaz yani. Kekliklerimizde yüzde yetmişlik bir çıkım aldım. Yani on tane yumurtamız vardı. on yumurtadan yedisi çıktı. İkisi dölsüz, biri de e, çıkım esnasında büyük bir ihtimal öldü. Yani hayvan e, neredeyse oluşmuştu. Hatta oluşmuştu bile. Ama çıkım esnasında büyük bir ihtimal öldü. E, evet, şöyle bir daha göstereyim makinemi. Makinem bu. E, makineyi böyle temizledim. Buraya koydum. Sistemi de göstereyim. İki tane kutumuz var. E, kutunun biri lambayla ısıtıyor keklikleri. Bu kutuda e, işte ana kucağımız var. Bu. Bunu şimdilik aldım. Altlarını yine temizleyecektim. E, günde üç kere temizliyorum ben hayvanların altını. Suyunu da e, aynı şekilde üç kere her gelişimde değiştiriyorum. Yemlerini e, böyle yumurta kabına koydum ki yemi güzel bir şekilde e, dağıtmadan yesinler. Bu yerlere ben serpiyorum yemleri. Bu sakat e, bıldırcın yavrumuz da nasibini alsın diye, yani bazen bu tarafa kadar yürüyemez belki. O yüzden e, o tarafa doğru koymayı, yani aşağıya doğru atmayı tercih ettim.
Ee, suluk olarak bunu kullandım ama hiç kimseye tavsiye etmem bıldırcınlar için. Kekliklerde sorun olmuyor. Keklikler güzel içiyor onun içinden ama bıldırcınlar için gerçekten çok kötü. Yani e, çok büyük. Burası çok büyük. Bıldırcınlar hep içine düşüyor. Ee, Allah'tan burada komple ısıtma olduğu için e, bende yine çok sorun olmuyor. Yani buralar ıslak olmuyor o kadar. Ve ayakları da hemen kuruyor. Ama yani e, yine de bu bir şey olmayacak anlamına gelmez. E, şu an başka bir suluğum yok. O yüzden bu sulukla idare etmem gerekiyor. İnşallah o zamana kadar da yani bir şey olmaz. E, şurada gördüğünüz bıldırcın yavrularımız hep iç içe girmiş. E, ben az sonra bir ana kucağını üstlerine yine koyayım. Burada hatta Çin bıldırcığımız bir tane vardı. Onu da sıkıştırdılar herhalde bir araya. Nerede? Bakalım. Aha, burada. Şurada. Evet. O da böyle aralarında kaynadı. Şu yine mavi yumurtamızdan çıkan bıldırcınımız. Şöyle göstereyim. Ee, keklikleri bir de göstereyim. Şöyle bismillah. Evet, kekliklerimiz de böyle. Onlar da işte yumurta, e, yemleri burada yine yumurta kabının içinde. Sulukları. Ee, onlar da güzel bir şekilde büyümeye başladı. Büyüyorlar. Ee, seslere çok erken tepki veriyorlar. Yani bir de böyle e, hızlı, agresif bir tepki veriyor. Mesela böyle buna oynadığım zaman hemen bakın tepki veriyorlar ki yani sadece şunu şöyle bir salladım yani. Ee, bir de bıldırcınlara göre bunlar daha agresif. Onu anladım. Yani bazen böyle parmağımı koyduğum zaman ya kaçıyorlar, grup halinde oldukları zaman da ısırıyorlar. Yani beraber oldukları zaman. Ee, ama onun haricinde çok tatlı, çok güzel hayvanlar yani. Şöyle göstereyim yavrumuzu. Evet, şöyle yine ben bunların ısıtmasını üstlerine koyayım. Bakın yine bu yavrumuz düştü. Böyle onlar. Kusura bakmayın arkadaşlar, ee, az önce şarjım bitti. Yine bir şarjı doldurduk. Yine geldim. Ee, evet. Durum bundan ibaret. Hayvanlarımız işte e, birkaç güne hepsi alınacak. Bakın bu yavru yine yine düştü buraya. Yani bunun için çok da bir çare yani bulacağımı tahmin etmiyorum. Şöyle yani Bilmiyorum. Sanki sol bacağı, yani ya sol bacağı çok açamıyor ya da e, sağ ayağını indiremiyor. Yani hayvan çünkü hep böyle yamuk durduğu için. Bakın büyük bir ihtimal aynı sağ ayağında bir sorun var. Böyle gidiyor, sonra biri çarptı mı zaten komple tak. Bu da Çin bıldırcınımız. Hop, bu da düştü. Evet arkadaşlar, e, video bu kadar. Ben hayvanların yine üstünü bir güzel örteyim. E, sıcak kalsınlar. Allah'a emanet olun. E, hepinize hayırlı akşamlar. Sağlıcakla kalın.